Merhaba, Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar. Her zaman olduğu gibi genel değerlendirmelerimizi yapmak üzere sizlerle birlikteyim. Kayıtlı grafiğimizden devam edecek olursak, endeksteki çizgilerimiz ne durumda bir bakalım. Bir önceki kayıt durumumuz bu şekilde oluşmuştu ve buradan sonra bu mavi çizgiyi test edip üzerinde kalmaya çalışabileceğimizi söylemiştim. Ve en önemli destek bölgemizde bu çizgimizi çizmiştik. yüz on üç bin iki yüz bölgesiydi. Geçen haftaki değerlendirmelerimiz bu şekilde olmuştu. Ve gördüğünüz üzere bu hafta, e, pazartesi ve salı günü mavi çizginin üzerine çıkarak üzerinde kalmaya çalıştık. Fakat, e, çarşamba gününden itibaren kalamayıp dediğimiz bölge olan yüz on üç bin iki yüz bölgesine bir düzeltme geldi. Ve bu düzeltmeyle, e, beraber de normal şartlardaki buradaki bölümdeki düzeltme tamamlanmış olabilir görüntüsü veriyor şu an için. Tabii önümüzdeki hafta yine yüz on üç bin iki yüz desteğimiz önemli bir durum teşkil edecek. Burada her ne kadar test etmiş olsa da yukarıda tekrar mavi çizgi direnç konumunda olacak ve mavi çizginin üzerine çıkıp kapanışlar yapamadığı sürece yüz on üç bin iki yüz bölgesine yakın bir durum devam edebilir. yüz on üç bin iki yüz bölgesi aşağıya kırılıp günlükte kapanış olmadığı sürece daha aşağılar söz konusu değil. Tabi burada şöyle bir hemen kısa bir güncelleştirme bunda yapalım. Burada şu şekilde olsun, bir kısa tekrar bir kanal oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Biz, e, önümüzdeki pazartesi ve salı gün için işte bu kanalın içerisinde, bu kanalın içerisinde kalıp kalamayacağımız önemli olacak pazartesi ve salı gün için. Şayet pazartesi ve salı gün için bu kanalın içerisinde kalabilirsek, çarşamba biraz yatay, o zaman perşembeden sonra yukarı hareketin olması gerekiyor. Ee, olamazsa o zaman, e, tabii ki durumlar değişerek yüz on, e, yüz on üç bin iki yüz bölgesindeki destek test edilip daha aşağılara bir, e, düzeltme gelip gelmeyeceğine bakmamız gerekecek. Tabii yüz on üç bin iki yüz desteğimiz şu andan itibaren önemli bir destek teşkil edecek ve yüz on üç bin iki yüz desteği kırılırsa, günlükte kapanış meydana gelirse o zaman aşağıda şu en önemli olan sarı çizgi bölgemiz olan yüz sekiz bin beş yüzler e, önemli duruma gelmiş olacak önümüzdeki günlerde. Tabii yüz sekiz bin beş yüzler en önemli sarı çizgi bölgemiz. Yani o bölgeden sonra da stop yapmamız gerekebilir olduğu için sarı çizgiyle belirtmek istedim. Endeksteki düşüncelerim bu şekilde. Önümüzdeki hafta için takip edeceğimiz en önemli desteğimiz yine yüz on üç bin iki yüz olarak devam ediyor. Diğer enstrümanımız ons altın. Evet, ons altında belirttiğimiz en önemli direnç noktası bin yedi yüz altmış beş bölgesiydi. Geçen haftadan itibaren gördüğünüz gibi şu, e, dik çizgilerimiz biliyorsunuz bir önceki kayıt durumumuzu gösteriyor. Ve buradan sonra, e, o bölgeye atak gelip üzerinde kapanışlar yapmaya çalışacak demiştim. Ve şu sarı kanalı çizmiştim gördüğünüz gibi. Yani burada da Cuma günü için bu sarı kanala ne kadar uyduklarını görüyorsunuz. Yani alt bölgesini test edip destekten dönüş yaparak üst direnç bölgesinde, yani bin yedi yüz altmış beş bölgesinin üzerinde ilk kapanışını yapmış oldu. E, pardon, ikinci kapanış diyelim çünkü bir önce de tam o bölgeye yakın olarak bir kapanış olmuştu. İkinci kapanışını yapmış oldu. Şimdi artık yukarıda altının onsu, e, bin yedi yüz seksen direncine, yani bin sekiz yüz direncine bir atak gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu atağı gerçekleştirebilirse bin sekiz yüz bölgesini test ettikten sonra şayet tekrar bir düzeltme yapmaya kalkarsa bu bin altı yüz yetmiş bölgesi, bin yedi yüz yetmiş bölgesi, e, önemli bir destek olup olmadığını göstermesi gerekecek. Şayet bin sekiz yüz bölgeye gidip bin yedi yüz altmış beş bölgesine yapacağı test durumu meydana gelirse ve artık bin yedi yüz altmış beş bölgesinin altına düşüş olmazsa o zaman için şu sarı kanal yukarı devam ederek bin dokuz yüzlü, bin sekiz yüz ellili bölgeye ataklar gerçekleşmeye başlayabilir ons altında önümüzdeki günlerde. Evet, diğer enstrümanımız dolar. Dolardaki durumda çok fazla bir değişiklik olmadan bu haftayı gördüğünüz gibi bu bölgeye yatay geçirebilir demiştik. Ee, yani daha herhangi bir kırılım gerçekleşmediği için altı seksen bölgesi ve altı doksan beş bölgesi önemli demiştik. Gördüğünüz gibi o bölgede yataylık yaparak bu haftayı geçirmiş oldu. Yine bu hafta tekrar yukarı atak yaparak altı doksan beş yedi bölgesini test edebilir. Çünkü altı seksenin altında kapanışlar olmadığı sürece bunu devam ettirmek isteyebilir. altı doksan beş, yani bu sarı çizginin içerisine girmediği sürece yukarı atakların olmayacağını söylemiştim. Gördüğünüz gibi bu mavi kanalı ne kadar tamamlasa da, e, yukarı gittiği sarı çizgiyi bir türlü geçip yukarıda, e, kapanışları gerçekleştiremedi. Kapanışları gerçekleştiremediği için yataylık devam ediyor.
altı seksen desteği şu an için yine önemli. altı seksenin altında yapacağı kapanışlarla beraber altı altmış beş düzeltmesi olabilir. Yukarıda da altı doksan beşin üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yedi sıfır beş atağı gerçekleştirebilir görünümünde, e, bir izlenim vermiş oldu dolar bu haftaki görüntüsünde. Diğer emtiamız Brent petrol. Brent petroldeki durumda, e, bir önceki videomda belirttiğim hedef noktası olan kırk beş dolarlı bölgeye, e, atağını gerçekleştirdi. En son olarak, yani en yüksek olarak, e, kırk üç doksan sekiz, yani kırk dört dolarlara kadar gitmiş oldu ve o bölgeden tekrar yukarı, e, gidemediği için, yani kırk beş olmasa da kırk dört dolar olarak hedefini gerçekleştirmiş oldu. Yani buraya koyduğumuz ok bölgesine yaklaştığı günden bir iki gün önceden itibaren düzeltmeyi gerçekleştirmiş durumuna geldi. Şimdi normal durumda aynı şekilde tabii ki kırk beş dolar hedefi yukarıda kapanışlar olmadığı için devam ediyor. En alt bölge olan düzeltme bölgesi gördüğünüz gibi çizgiler, yani inci çizgilerin ne kadar net çalıştığını görmeniz için yakın bir çekim yapmış oldum. Ve destek bölgesi olarak burada otuz dokuz elliyi çizmiştik. otuz dokuz elli iki bakın burada net bir şekilde gördüğünüz gibi destek olarak çalışmaya devam etti. Ve kanal durumu da aynı şekilde devam ediyor. Çizgilerimi silmememin sebebi desteklerin ve dirençlerin ne şekilde çalıştığını inci çizgilerle takip etmeniz için bu şekilde güncelleyerek devam ediyorum. Ve dik çizgilerinde kayıt günlerimiz olduğunu, e, her zaman için takip etmenizde fayda olduğunu söyleyebilirim. Ne şekilde söylediysek o şekilde gerçekleşmesi gayet güzel bir durum olmuş oluyor. Sizler de izleyerek keyif alıyorsunuzdur umarım. Brent petroldeki düşüncelerim yine aynı şekilde kırk beş dolar hedef konumunda ve üzerindeki kapanışlarla daha yukarı gitmesini düşünüyorum. otuz dokuz elli yine test olarak test etmiş, halen daha önemli destek konumunda devam ediyor ve oradan sonra şu görmüş olduğunuz, e, alt kanal çizgimizin altında kapanışlar gerçekleşmediği sürece şu gördüğümüz kanalda hedeflerine da devam etmeye çalışabilir ve onların altındaki kapanış durumlarına göre yeni bir güncelleme yaparak devam edebiliriz düşüncesindeyim. Diğer emtiamız gümüş. Gümüşte de, e, en önemli destek bölgemiz olan on altı yetmişler demiştik. on altı yetmiş ve yukarıda da on sekiz kırk hedefini vermiştik. on sekiz kırkın üzerindeki kapanışlarla beraber yirmi dolarlar hedefini vermiştik ve mavi çizgimiz kanalı belirtmiştik. Kanal içerisinde daha, e, devam ediyor görünüyor. Kanalın altında kapanışlar gerçekleşmemiş. Halen daha mavi kanalı takip edebiliriz. Ve şu an içinde on yedi on destek olarak devam ediyor. Tabii on altı yetmiş bölgesi en önemli sarı çizgimiz olan destek bölgemiz. Oranın altında kapanışlar olmadığı sürece yirmi dolar hedefimizi devam ettiriyoruz gümüşte.
Borsada Bir inci nokta com web adresime girerek irtibat için form doldurup gönderebilirsiniz. WhatsApp ve Telegram için, e, irtibat kurmak isterseniz buradan form göndermeniz yeterli. İnci ile ol, her gün senin de bir inci olsun durumunu kazanmanız için bunu yapabilirsiniz. Bu haftaki düşüncelerim bu şekilde. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar, saygılar.